Vartolu geri mi dönüyor? Efsun ölüyor mu? Çukur final mi yapıyor? Mahsun geri mi dönüyor? Nehir ölüyor mu? Cumali ölüyor mu? Cengiz Erdenet ne zaman ölecek? Çağatay ölüyor mu? Seren Erdenet Yamaç ile birlikte işbirliği mi yapıyor? Kulkan Erdenet'e şok saldırı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Çukur 4. sezon 16. bölüm fragmanı ile birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Çukur 4. sezon 16. bölüm analizini yapacağız beyler. Evet, olayı size kısaca anlatmak gerekirse Çukur 4. sezon 15. bölümde güzel bir izlenme sayısı aldığını düşünüyorum ve güzel bir şekilde reytinglerde yer alacağımızı düşünüyorum. Şimdi olayımıza geri dönmek gerekirse Vartolu geri mi dönüyor? Evet arkadaşlar, artık Vartolu'nun geri dönme zamanı geldi. Diğer analizlerimizde kusura bakmayın bölüyorum şu anda. Diğer analiz videolarımda izlerseniz çok sevinirim. Diğer analiz videolarımda verdiğim analizlerin çoğunlukla hepsi geliyor ve hepsi tutuyor. Gerçekten bunlar için güzel emek sarf ediyoruz. Sizden tek bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve güzel bir yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. İsterseniz şimdi konumuza tekrardan geri dönelim. Vartolu geri mi dönüyor? Artık Vartolu'nun geri dönme sahnesi geldi. Çünkü olayımıza tekrardan geri dönmek gerekirse Vartolu ile birlikte Yamaç Koçovalı'nın telefon konuşması olacağını düşünüyorum. Ve telefon konuşmasının ardından Vartolu'nun artık sahalara geri dönme zamanı geldi. Çünkü Kulkan Erdenet'in geri dönmesiyle birlikte rayları yerine oturtmamız gerekiyor. Nasıl olacak olay? Şimdi olayımızı teker teker anlatmak gerekirse Vartolu geri dönüyor. Bunda hemfikir olalım sizinle birlikte. Şimdi Vartolu geri dönmesiyle birlikte amca Cumali Koçovalı'yı bulması olacaktır. Çünkü amca Cumali Koçovalı da bildiğiniz üzere Vartolu ile birlikte yurt dışına gitmişlerdi. Birlikte dediğime bakmayın, yani aynı yere gitmişler, Afganistan'a gitmişlerdi. Şimdi bu durumla birlikte Vartolu'nun geri dönüşüyle birlikte amca Cumali Koçovalı'ya bir adım daha yaklaşmış olacak ve Vartolu amca Cumali'yi diğer Koçovalı kardeşlerden önce bulacağını düşünüyorum. Şimdi bu benim birinci analizim. Bu duruma baktığımızda Vartolu geri döneceğini düşünüyorum. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Efsun ölüyor mu? Beyler, Efsun ölüm sahnesi şu anlık yazılı diye düşünüyorum. Çünkü Efsun öleceğini düşünüyorum ama şunu da söyleyeyim size. Çukur ters köşe yapmayı çok seviyor. Kulkan Erdenet olayında bahsettiğim, diğer fragman videolarımda bahsettiğim bu olayı size. Çukurumuz ters köşe yapmayı çok sevdiği için olayımızı şu şekilde anlatayım size. Şimdi Efsun ölüyor mu sorusu var. Efsun'un ölme gibi bir durumu şu anlık söz konusu değil. Ama Efsun'un ölüm sahnesi yazılacağını düşünüyorum. Şu anda Çukur 4. sezon 15. bölümde Kulkan Erdet'le birlikte bir konuşması vardı. Yani bildiğiniz üzere Kulkan Erdet'in içeri girip bir sahnesi vardı. Orada Efsun'a replik bile yazılmamıştı. Efsun sadece sustu ve sadece o oynadı. Bu durumda beyler şu anlam çıkabiliyor. Şimdi Efsun'un bu kadar bir rolü yokken Nehir'in daha fazla, ondan fazla bir rolü var. Şimdi o konuya da değineceğim ama benim tahminim soracak olursanız Efsun'un ölüm sahnesi yakın. Efsun'un öleceğini düşünüyorum beyler. Şimdi diğer sorumuza bir geçelim. Çukur final mi yapıyor? Bu soru çok fazla sorulduğu için Çukurumuz final yapma durumu şu anlık söz konusu değil. Ama sözde bildiğiniz üzere Çukurumuz 4. sezon son dediler. Şimdi bu duruma baktığımızda Çukur ne kadar fazla reyting alırsa, ne kadar yüksek izlenirse Çukur'u final yapamazlar. Çünkü sonuçta izleyici biziz.
Biz ne istersek Çukur o yana dönmek zorunda. Şimdi her bir dizide olduğu gibi örneğin dizide mesela örneğin bir tane film çektiğinizi düşünün. Veya sizin bir YouTube kanalınız var, örnek veriyorum. Bu YouTube kanalında videolar izlenmiyor. Hiç izlenmiyor. İşte 10-20 görüntülenme falan alıyor. Siz bu YouTube kanalında izlenmeyen videolar olduğu için siz bu YouTube kanalına video yapmak istemezsiniz ister istemez. Aynı şekilde bu olay da şu şekilde. Çukur ne kadar fazla izlenirse o kadar fazla final yapamazlar. Çünkü Çukur arka sokaklar kadar ömrü olabilir. Arka sokaklar gibi ne kadar fazla izlenirse her hafta reytingler en üst seviyeye taşırsak Çukurumuz için bu şekilde final yapmayacaklarını düşünüyorum. Şimdi diğer sorumuza geri dönelim. Mahsun geri mi dönür? Evet beyler, artık Mahsun'un geri dönme sahnesi gelecek. Vartolu geldikten sonra 1-2 bölüm sonra da onu da sahnelerde görmeyi bekliyorum. Çünkü Alev Alev dizisinde oynadığı için o dizide ölerek ayrılacağını düşünüyorum. Ve Mahsun'un boş kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü Ay Yapım şirketi Mahsun'u bilerek, yani Çukur şirketi Mahsun'u bilerek çıkarmıştı sahneden ama Mahsun'u öldürmediler. İlerleyen bir zamanlarda Mahsun Karakuzu kardeşlerle birlikte sahalara geri döneceğini düşünüyorum. Bu durumda da Erdenet'lere büyük bir darbe indireceklerini düşünüyorum. Şimdi bir de diğer sorumuz var. Nehir ölüyor mu? Nehir'in ölüm sahnesi yazılmadı beyler. Nehir'in öleceğini düşünmüyorum ama Nehir'in en yakın zamanda Erdenetlerin elinden kurtaracağını düşünüyorum Yamaç Koçovalı'nın. Yamaç Koçovalı Nehir'i kurtarıp Koçovalı'ların ailesine, yani evine getireceğini düşünüyorum ve evinde kalmasını isteyeceğini düşünüyorum. Ben seni senin istediğin gibi seni korumamıştım ama seni kaçırdılar. Bunlar vicdansız demişti. Bunların vicdansız olacağını ben sana söylemiştim diyerek onu Koçovalıların evinde saklayacağını düşünüyorum. Koçovalı'yla birlikte yaşamayı zorlayacağını düşünüyorum Nehir'i. Şimdi Cumali ölüyor mu? Cumali öleceğini artık bir şu şekilde anlatayım size. Çukur 4. sezon 15. bölümde Cumali Koçovalı'nın Sultan Ana ile birlikte bir konuşması vardır. Eve döneceksin değil mi oğlum demişti Sultan Koçovalı. Cumali Koçovalı da evet anne. Yani anlatmam gereken olay şu. Hayır anne, daha şimdi ölmeyeceğim. Geri döneceğim. Şimdi değil anne demişti. Şimdi bu olaya gelmek üzere olursak Kulkan Erdenet Cumali Koçovalı'yı öldüreceğini düşünüyorum. Bu bir yandan ama Cumali Koçovalı'nın ölüm sahnesi yakın olarak görüyorum. Şimdi diğer sorumuza geri dönelim. Cengiz Erdenet ne zaman ölecek? Cengiz Erdenet'in ölme gibi bir durumu söz konusu değil. Bildiğimiz üzere Portakal olayı iki defa yaşandı. Şimdi bildiğimiz üzere dizilerde portakal olayı olduğu zaman o karakter ölüyor. Örneğin Selim Koçovalı'nın ölmesiyle birlikte diğer Koçovalı kardeşlerin de ölmesiyle birlikte portakal olayı gerçekleşiyor. Şimdi ilk portakal olayında Cengiz Erdenet'in benim bu kadar portakal bahçem varken benim evime, yani benim evimde nasıl olur da portakal suyu bulunamaz diyerek hizmetçileri kovmuştu. Şimdi bu birinci açık. İkinci açımıza gelecek olursak hizmetçiler geri gelmişti ve yeni kişilerle birlikte portakal suyu kapmak istediğinde Cengiz Erdenet'ten hayır koymayın elini koymuştu. Şimdi bu olayda şu gerekiyor. Cengiz Erdenet'in ölüm sahnesi uzatıldı. Ve bu durumda da çukurun uzatıldığına dair bir bilgiler elimize aldık. Hatırlarsanız çukurumuzda tüm Erdenet ailesiyle birlikte portakal suyu içmişti. Ama sadece ve sadece görmediğimiz için Kulkan Erdenet'ti. Şimdi bu duruma bakarsak Erdenetlerin çoğunluk bir kısmının öleceğini düşünüyorum. Tabii ki de onun haricinde Seren Erdenet de ölmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü niye diye soracak olursanız Seren Erdenet Yamaç Koçovalı ile birlikte işbirliği yapacak. O konuya da değineceğim. Lütfen bekleyin şimdi.
Şimdi Çağatay ölüyor mu sorusu var bir de. Şimdi Çağatay'ın ölüm sahnesi artık yazıldı. Hatta bu bölümde Çağatay 4. 15. bölümde Çağatay Cemil'le bile konuşmasını hoparlör aldıkları halde Çağatay'ın sesini duymadık. Çağatay'ın sesini duymamamıza rağmen Çağatay'ın mekanını bastılar. Çağatay'ı yine görmedik. Ama Çağatay'ın kaçtığını bildik. Şimdi bu duruma gelecek olursak Çağatay ara verdiği için, dizide olmadığı için ölüm sahnesi yazılmadı. Ama Çağatay'a her adım yaklaşmış olduk. Size şunun bombasını patlatayım. Yılbaşı tatiline girmeden, yani yeni yıla girmeden iki mutlu bir haber almak üzere olarak Çağatay Erdenet'i öldüreceklerini düşünüyorum. Ve Çağatay Erdenet yani dizi işlerin artık dizide oynamayacağını düşünüyorum. Zaten ara verdi bir hafta. Bir hafta ara verdi. Bir hafta, bir iki haftaya kadar da kendisi de ölür, diziden ölerek ayrılacağını düşünüyorum artık. Şimdi Seren Erdenet Yamaç Koçovalı ile birlikte işbirliği yapıyor. Şimdi bu sorumuza gelecek olursak Seren Erdenet Yamaç Koçovalı ile birlikte işbirliği yapacağını düşünüyorum. Şimdi Seren Erdenet çok değerli bir karakter olarak rol almaya başladı Çukurumuz kadrosunda. Şimdi nasıl bir değerli bir karakter anlamı, ne demek istiyorsun? Olayı size kısaca anlatayım. Seren Erdenet hem Cengiz Erdenet'le hem Ögeday'la hem Kulkan'la birlikte araları çok iyi. Şimdi bu durumda baktığımızda Erdenetlerin kadınlarıyla birlikte araları iyi, herkesle birlikte arasını iyi tutuyor. Çünkü Çağatay Erdenet geri geldiğinde Seren Erdenet'i öldüreceğine dair bir planlama yaptık. Ama şimdi bu durumda öyle bir şey olmayacak. Çağatay Erdenet gelmeden öleceğini düşünüyorum. Bunun birlikte Seren Erdenet'in sırrıyla tek başına sırrıyla öleceği için Seren Erdenet'in hain olduğunu kimse bilmeyecek. Bu birinci açık. Bir de ikinci açıya gelecek olursak Seren Erdenet çok değerli bir karakter rolünü oynamaya başladı. Kulkan Erdenet'in bir konuşmasıyla birlikte şu şekilde anlatayım. Kulkan Erdenet'in gördüğünde ise Seren Erdenet geri kaçmıştı ve yüzünde ufak bir şaşkınlık ifadesi vardı. Yani beğenmeme tarzında onun zıt gitme ifadesi vardı yüzünde. Onu gördüğünde geri döndü ve geri dönmesiyle birlikte tam giderken Kulkan Erdenet onu durdurdu ve konuşma yaptılar. Ve konuşma yaptığında Kulkan Erdenet şunu söyledi. Ne kadar güzel bir kızsın ve benzeri şekilde konuşmalar yaptı. Şimdi bu durumda gelecek olursak Kulkan Erdenet'in bir zaafı var. Hatta Kulkan Erdenet'in iki tane zaafı var. Kulkan Erdenet'in zaaflarından bir tanesi de şu: Seren Erdenet. Seren Erdenet karakterini nasıl diyeyim size, aşık olma var beyler. Seren Erdenet karakterinin bir aşk senaryosu yazılabilir. Bu aşk senaryosunu fark eden Yamaç Koçovalı ile birlikte benim takip edip nehri kaçıran bir kişi, yani Kulkan Erdenet'in intikamını alarak Seren Erdenet'le birlikte işbirliği yapacağını düşünüyorum. Ve Seren Erdenet de ölümü göze almayacağını düşündüğümüzde bir de beyler, ben yanlış hatırlamıyorsam bir mezarlık sahnesi vardı Yamaç Koçovalı'nın. Her bir Erdenet'in ismi yazıyordu ama Seren Erdenet'in ismi yazmıyordu. Seren Erdenet'in ölmeyeceğini düşünüyorum. Hatta ilerleyen bölümlerde böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Akın Koçovalı ve Seren Erdenet'in bir ilişkisi olabilir gibime geliyor. Bu benim kendi analizim. İlerleyen bölümlerde olabilir. Çünkü Çukur her ummadık bir şekilde bizi şaşırtmayı beceriyor ve bunu da şaşırtacağını düşünüyorum. Şimdi olayımıza geri dönelim.
Kulkan Erdenet'e çok saldırı. Evet beyler, artık Kulkan Erdenet iki tane hata yaptı. Hata demeyelim de şu şekilde anlayayım. Çukur 4. sezon 15. bölümde iki tane hata yaptı. Bir, nehiri kaçırarak Yamaç Koçovalı'nın canını yaktı. İkinci ise Çukur'dan bir kişiyi öldürdü. Çukur'dan bir kişiyi öldürmesiyle birlikte en sonunda baktığında kolunda bir dövme vardı. Yani dediği olay şu. Hiç merak etme dedi oranın patronuna, gelip bunu buradan alırlar, temizlerler yani dedi. Şimdi bu durumla birlikte Çukur'un çocukları Yamaç Koçovalı diyecek ki abi işte bizim mekanımızda bir kişi öldü falan filan diyecekler. Yamaç Koçovalı da tabii ki de her zaman unutmamamız gereken olaylardan biri de şu. Koçovalılar hiçbir şeyi unutmaz. Bu durumla birlikte kimi öldürdüğüne dair bilgiler almak için güvenlik kamerasıyla benzer şekilde baktığımızda Yamaç Koçovalı Kulkan Erdenet'i gördüğü için demek ki sen yine sen çıktın bu taşın altında da diyecek ve Kulkan Erdenet'e şok bir saldırı yapacak. Şimdi en son hatırlarsak Koçovalıların kahvesinde şu şekilde bir olay dönmüştü. Cumali Koçovalı demişti ki bütün bar ve kahvehaneler bizim. Barlar bizim olduğu için, yani Kulkan Erdenet'in de bar düşkünü olduğu için Kulkan Erdenet'e büyük bir saldırı bekliyor. Örneğin nasıl bir saldırı? Yamaç Koçovalı'nın bomba bir şekilde saldırısı var. Saldırı planı düşünüyorum. Onunla birlikte konuşma isteği duyabilir. Veya ölüm sahnesi de olabilir. Konuk oyuncu olarak geldi. Ama bildiğiniz üzere Çukur'da konuk oyuncular kimleri çok uzun duruyor. Bu durumda yani beğenmeye bağlı. Örneğin Timsah Celil konuk oyuncu olarak geldi. Ama çok fazla kişi onu